Merhaba arkadaşlar, Akdeniz Yatırım Holding hisse analizi için karşınızdayım istek üzerine. Şimdi haftalık grafiğe baktığımda direkt gözüme çarpan en son fiyat hareketi impuls yukarı yönlü bu şekilde arkadaşlar. Ne yapmış? yetmiş nokta yedi seviyesine kadar düşmüş ve burada bir çift dip görüntüsü var. Ama aslında bölgenin önemi çok daha önceden, bakın o kadar güzel bir bölgeymiş ki, o kadar güzel, şu mıknatısı kapatırsam, o kadar güzel bir destek direnç dönüşüm bölgesi var ki şöyle göstermek istiyorum. Daha önce önemli bir dirençmiş. Burada direnç olarak çalışmış bakın. Sonra yukarı kırıp hacimli bir şekilde yeni bir yukarı impulsunu yapmış. Dönüşte de bu seviyeyi destek tutmuş ve güzel bir çift dip yapmış. Hemen burayı artık yeşil yapalım. Ve sonrasında çift dip sonrası e, günlükte yükselen bir hareketle iki bin altı yüz on sekiz formasyonunda aktif etmiş. Şimdi günlük grafiğe geçince detaylarına ineceğim. Haftalık grafikte özellikle bir şey daha göstermek istiyorum. Burada yükseliş impulsunu şöyle alalım. Güzel bir destek çizgimiz var. Çalışıyor. Şimdi bu destek çizgisine geldiği takdirde, gelirse eğer, bu çizginin de bize destek olması oldukça muhtemel arkadaşlar. Bunu mutlaka grafiklerimizde bulundurmalıyız. Şimdi ne yapmış? İmpuls hareketini yapmış, düzeltmesini yapmış. Ben buraya fiyat etiketi koymamışım. Hemen koyalım. Burası oldukça önemli bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Böyle ortalama iki nokta elli iki diyebiliriz arkadaşlar. Haftalıkta baktığımızda şu bölgede bir çift tepe görüntüsü var. Yani burası tutmuş. Burası bizim için artık direnç olmuş. Üstüne atamamış. Hemen fiyat etiketini atalım. dört nokta sıfır dokuz şeklinde. Yani haftalıkta güzel destekler oluşmuş. Bakın şurada, ama burayı günlük grafikte bakacağım. Haydi geçelim günlük grafiğe. Şimdi önceki Fibonacci'yi kaldırıyorum. Karışmasın ekranımız. Ne yapmış? Dediğim gibi gelmiş burada Dibini yapmış. Yukarı yönlü bir impuls hareketi oluşturmuş. Bakın günlükte, günlük dalgalara baktığımızda hala aslında biz bu dalganın içindeyiz. Hala bir düzeltme hareketini yapıyor. Ne yapmış? Burada hareketi yaptıktan sonra yine yetmiş nokta yediyi burada görmüş. Geri çıkmış, gidememiş, tekrar düşmüş yetmiş sekiz nokta altıya kadar. Şimdi burada bir toparlanma var ama şuradaki direncin üstüne atamamış. Bakın hemen haftalık direnç bölgesinin nereden geldiğini günlük grafiğe geçtiğimizde daha netleştirdik ve ne kadar kuvvetli olduğunu gördük. Buradan gelen direnç bakın daha yani burada çalışıyor, burada çalışıyor. Çok e, oldukça kuvvetli bir seviye. dört nokta sıfır dokuz ya da dört diyebiliriz. Şöyle çekeyim. Şimdi burada bir de şöyle bir görüntümüz var. Çizmeden edemeyeceğim. Yani aslında şurada oluşmuş ama buraya kadar bir derinleşmiş. Böyle bir e, formasyon mu yapıyor? Şu an hani bunun çok çizmek için erken ama bunu da gözümüzün önünde kalsın. Yani çok bayağı bir yataya gitmiş. Uzun zamandır bayağı bir yatayda. Şimdi e, destekleri çizmek istiyorum hemen. Bunu kaldıralım. Hiç gözümüzü yormasın. En son çıkan hareketimden sonra geldiği, destek aldığı, bakın en son şurayı çizelim. Burası bizim için destek. iki nokta altmış sekiz. Ondan sonrasında bakın buradan hareketi başlattıktan sonra geliyor, şurada bir destek buluyor. Ve şu an kısa vadede bizim için önemli olan seviyeyi oluşturuyor aslında. Bakın iki nokta doksan beş altına sarkmadığını görüyoruz. Ee, buradan yukarı doğru hareketlenecek mi? Bunu valla takip edip bakmak gerekiyor. Şurada ara bir direncimiz var. Bakın burada destekmiş. Direnç görevi görmüş şu bölgede. Hemen çizelim şöyle. Hatta bunu direkt şuraya çizelim. Daha güzel olacaktır. Şöyle. Evet. Burası da bizim için kısa vadede direnç bölgemiz, üzerinde kapanması önemli arkadaşlar. Çünkü buranın üzerinde kapandığı takdirde, mum gövde kapanışı geldiği takdirde dört nokta sıfır dokuz direncine gitmek isteyebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü başka bir önemli direnç gözükmüyor orada. dört nokta sıfır dokuz üstüne çıktığı takdirde, mum gövde kapanışları yaptığı takdirde şurada bakın bu impulsun sonlandığı bir direnç bölgesi var. Hemen buraya da fiyat etiketi atalım dört nokta altmış dört. Zaten buraların üstüne çıktığı takdirde yeni bir impuls hareketini de başlatmak isteyebilir. Çünkü düzeltme artık bittiğine e, kanaat getirebilirim. Şahsen ben yaparım bunu. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, sadece grafikte ne olduğunu analiz ediyoruz arkadaşlar. Neyi kastediyorum? Bakın yükselen bir impulsumuz var. Düzeltme evresinde şurada güzel bir impuls gelmiş. Sonra bir tekrar oyalanmaya geçmiş. E bu hareketin bu bölgelerin üstüne attığı takdirde zaten yeni bir impuls hareketi için altı altmış üçü kırıp mum gövde kapanışı yapması gerekiyor. Bunun da uyarısını yapalım arkadaşlar. Güzel bir e, görüntü var ama hala yani düzeltme bitiminde oldukça uzun süredir oyalandığını görüyoruz. Burada bir destek çizgimiz mi var günlükte? Ona bakmak istiyorum. Şöyle bakın. Evet, güzel. Bakın şöyle, hatta mıknatısla çizersek daha net olacaktır. Şöyle çizelim. Bakın şuradaki dipleri birleştirdiğimde acaba burada bir formasyon mu yapıyor diye de e, gör, yani düşünmüyor değilim. Güzel bir üçgen formasyonu da burada tamamlayabilir. Neyi kastediyorum? Hemen çiziyorum. Bakın. Ben şunu beyaz yapayım. Ekranda çok karışık olmasın. Daha şunu beyaz yapalım. Evet. Burada bir daralma var. Yani daraldıktan sonra bir tarafa mutlaka yön bulacaktır. Takip etmekte fayda var. E M A'sına bakalım. Günlükte E M A yüz altında evet fiyatlandığını görüyoruz. Hemen R S I'ye da bakmak istiyorum. Hmm. R S I aşırı satıma yaklaşmış, bir uyumsuzluk görüntüsü var ama evet. Evet, R S I güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, istek üzerine yaptım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.